Hocam öyle olmuştu valla. Nasıl konuşma sınavım nasıl? İyi mi oldu? Enes sen sıfırı bile hak etmiyorsun. Eksi yüz verdim lan. Hayır! Sıfır almadım. Yüz, yüz, aman eksi yüz aldım.
Sen ilk defa olan şeyi buldun.
Lan Miraç sen nasıl geldin bizim sınıfa lan? Sen ilkokullusun.
La la la.
Dur biz lan isimli adamı dö- dövmeye gitmeyecek miydik lan? Tövbe estağfurullah. Hayrola ne dedin ne dedin kimi dövecekmişsin? Asıl sen nasıl geldin lan? Bir de bizim okula. Lan seni ben yakalamak için okula giremedim lan bildin. Ya sizin sınıfa. Bir tane bir çocuk vardı. Bana tokat attı lan bildin. Sarı bir tişörtlü bir şeydi. He o Emin Sefa'ydı valla. Emin Sefa sana tokat atmış helal olsun. Gel lan buraya. Seni yok edeceğim. Nasıl olur? Aa, bana nasıl tokat atabilirsin? Şimdi bozuluyorum hayır.
A U O U O U O U O U Zururu Zurarashui Uirum Rium Ryuju Shuls zero Jiao.
Lan benden niye kadın ses çıkıyor lan? Ben erkeğim lan bir kere.
La la la. İki devamlı yaptığımız bölümlerin sonu burada. Bu son. Şimdi ben çok hızlı konuşacağım.
U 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 zero S zero S zero W zero E zero E zero S zero one one zero Wasud.
Son.